Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün kendinizin en iyi versiyonu olma yolunda size yardımcı olacak 21 günlük bir yolculuğa çıkıyoruz. Videomuzda kendinizi geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için kullanabileceğiniz 10 güçlü afirmasyonu keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi 10 güçlü afirmasyonu tek tek inceleyeceğiz. Her bir afirmasyonun anlamını ve hayatınıza nasıl katkıda bulunabileceğini açıklayacağım. İlk afirmasyonumuz, her gün daha iyiye gidiyorum ve hedeflerime ulaşmak için güçlüyüm. Bu affirmation, her gün kendinizi geliştirdiğinizi ve hedeflerinize ulaşmak için gereken güce sahip olduğunuzu hatırlatır. Kendime güveniyorum ve potansiyelimin farkındayım. Kendinize güvenmek, başarının anahtarıdır. Bu afirmasyon, potansiyelinizi görmenize ve ona inanmanıza yardımcı olur. Kendime nazik ve anlayışlı bir şekilde yaklaşıyorum. Kendinize nazik davranmak ve anlayışlı olmak, öz saygınızı artırır ve kişisel gelişiminizi destekler. Olumlu düşüncelerle dolu bir zihinle başlıyorum ve günü kucaklıyorum. Güne olumlu düşüncelerle başlamak, gününüzün verimli ve keyifli geçmesine yardımcı olur. Zorlukları birer fırsat olarak görüyorum ve bunlarla başa çıkabilirim. Zorluklar, büyüme ve gelişme fırsatlarıdır. Bu afirmasyon, zorlukları nasıl fırsatlara dönüştürebileceğinizi hatırlatır. Sağlığım, mutluluğum ve başarım için en iyi seçimleri yapıyorum. Sağlığınıza, mutluluğunuza ve başarınıza odaklanmak, daha tatmin edici bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Her adımda güçleniyor ve gelişiyorum. Her adımda kendinizi güçlendirip geliştirdiğinizi bilmek, motive olmanıza yardımcı olur. Hayallerime ulaşmak için gereken tüm kaynaklara sahibim. Hayallerinize ulaşmak için gereken her şeye sahip olduğunuzu bilmek, size güven ve cesaret verir. Kendime değer veriyor ve başarılarımı kutluyorum. Kendinizi değerli görmek ve başarılarınızı kutlamak, öz saygınızı artırır ve motive eder. Hayatımda olumlu değişimlere açığım ve bunları kabul ediyorum. Olumlu değişimlere açık olmak, yaşamınızı daha tatmin edici ve anlam dolu hale getirir. Afirmasyonları günlük hayatınıza nasıl dahil edebileceğinizi merak ediyor musunuz? İşte bazı öneriler. Sabahları ayna karşısında tekrarlayın, bir deftere yazın veya meditasyon sırasında kullanın. Bu yöntemler, afirmasyonları günlük rutinlerinizin bir parçası haline getirmenize yardımcı olacaktır.
Şimdi sizlere kısa bir pratik egzersiz yaptıracağım. Hep birlikte affirmasyonları yüksek sesle tekrar edeceğiz. Bu egzersizi günlük olarak yaparak olumlu değişimleri hayatınıza çekebilirsiniz. Her gün daha iyiye gidiyorum ve hedeflerime ulaşmak için güçlüyüm. Kendime güveniyorum ve potansiyelimin farkındayım. Kendime nazik ve anlayışlı bir şekilde yaklaşıyorum. Olumlu düşüncelerle dolu bir zihinle başlıyorum ve günü kucaklıyorum. Zorlukları birer fırsat olarak görüyorum ve bunlarla başa çıkabilirim. Sağlığım, mutluluğum ve başarım için en iyi seçimleri yapıyorum. Her adımda güçleniyor ve gelişiyorum. Hayallerime ulaşmak için gereken tüm kaynaklara sahibim. Kendime değer veriyor ve başarılarımı kutluyorum. Hayatımda olumlu değişimlere açığım ve bunları kabul ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu affirmasyonlar ve öneriler kendinizin en iyi versiyonu olma yolunda size yardımcı olur. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Affirmasyonların uzun vadeli faydaları hakkında kısa bir özet. Kendinize yönelik olumlu düşünceler, yaşam kalitenizi artırır ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Başka hangi konularda videolar görmek istersiniz? Yorumlarda bize bildirin.